Her düşüşte dönülmez dedi insanlar. Bu artık sondu. Artık bit, dönüşü yok. Bitcoin on bir dolardan iki dolara düştüğünde artık bitmişti. Patlamıştı. iki yüz yirmi dokuz dolardan altmış altıya düşünce tamamen balon. Teknoloji, blockchain hepsi hikaye, patladı. Balon patlıyor. bin yüz yirmi altı dolar. Düştü beş yüz yirmi dörde. Bu sefer patladı abi. Daha dönmez. İçeridekiler yandık. Dışarıdakiler de oh iyi oldu, patladı. Zaten yalandı. Daha da düşecek. üç yüz elliye doğru düştüğünde de bakın haklıyız. Düşüyor, patlıyor, bitti. Daha dönüşü yok. Daha dönmez. Bitti. Dönmeyecek. Boş bir şey bu. Bir saadet zinciri sadece. Hop biraz ilerleyelim. on dokuz bin dolar. Öyle ya da böyle geldik. Ne oldu? Bitcoin altı bin yedi yüz doksan. Bitcoin battı. Bitti abi. Daha buradan kimse kurtaramaz. Daha da düşüyor. Devam ediyor düşüş. Gördünüz mü? üç bin dolarlara indi. Bitti abi, bitti. yirmi bin dolardan aldık. üç bine indi. Bitti artık. Dönmez, imkanı yok. Hop biraz ilerliyoruz. Bitcoin kırk bin. Düştü otuz bin. Elimizde kaldı, bitti. Bu sefer lamıcım yok. Bu sefer bitti. Daha da dönmez abi. Daha da dönmez, bitti. Hop elli yedi bin. Hop kırk beş bin. Artık daha bunu kimse tutamaz. Bunun yolu yirmi bin, on bin. Bitti Bitcoin. Bitcoin balonu patladı beyler. Hayırlı olsun. Hop altmış bin. Hop altmış üç bin. Gidiyoruz. yüz bine doğru gidiyoruz. Hop yirmi dokuz bin. Artık on bin doların zamanı geldi. Bitcoin balonu resmen patladı. Bitti artık. Dönmez. Kimse bunu döndüremez. Hop altmış yedi bin. altmış dokuz binlere yine hatta. Hop otuz beş bin. otuz iki binlere yine. Bitcoin bu sefer bitti. Artık kimse bunu kurtaramaz. Battık. Bittik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazen battık, bittik dediğiniz yerler aslında bir sonraki tepenin üçte biri, ikide biri, beşte biri olabiliyor. Her zaman bu sefer farklı derler. Bu sefer şu oldu. Bu sefer Çin bunu dedi. Bu sefer Rusya bunu yaptı. Ukrayna'ya roket attı. Trump bunu dedi. O bunu dedi, bu bunu dedi, bu böyle oldu. Bu ülke bu kuralı koydu. Bu sefer dönmez, bu sefer dönmez. Her düşüşün kendine göre çok etkili bir sebebi vardı. Artık dönmeyecek şekilde. E gördüğünüz gibi her zaman yani on bir dolardan beri düş çık, düş çık, düş çık. Şu anki hali. Gördün altmış dokuz bine değmiş. kırk iki bin. Bu işler böyle aç ayı oynamaz derler ya. Burada da aç balina oynamaz. Aç balina oynamaz. Silkeleyecek abi. Sabırsızları silkeleyecek. Warren Buffett'ın dediği gibi. Borsa sabırsızların sabırlılara para aktardığı yerdir. Yani aç balina oynamaz. İşin gerçeği bu. Sallayacaklar. Sallayacaklar, dökecekler, gidecekler. Dökecekler, gidecekler. Alacaklar, verecekler. Bu iş böyledir. Buradaki tek sıkıntı ihtiyacınız olan parayla girmek. İhtiyacınız olan parayı buraya sokmak sıkıntı. İhtiyacınız olan parayı girerseniz ne olur? Yok, diyelim düğün parası. Düğününüze yakın bir sürede aldınız. Nereden aldınız? altmış üç binden elli sekiz bine düş. Gaza geldiniz, aldınız. Hop yirmi dokuz bin. Düğününüz ne zaman? iki gün sonra. Hop hop otuz iki bin. otuz iki binden verdiniz.
Ne oldu? Zarar ettiniz. Ama ihtiyacınız olmayan para olsa aldınız elli sekiz binden, düştü. Üzüldünüz, beklediniz. Hop çıktı altmış yedi bin. Bak zararda değilsin. Sizlere demek istediğim, hiçbir zaman bitti diye bir şey yoktur. Geri dönmez diye bir şey yoktur. İhtiyacınız olan parayla girmeyin. Kredi çekip kesinlikle girmeyin. Sabırlı olun, uzun vadeci olun, yatırımcı olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizce bu sefer ne olacak? Battık mı? Bittik mi? Balon patladı mı? Aşağıdaki yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.